Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Watsons sürpriz kutusunun ikinci videosunu çekmiş bulunacağım. Ve içinden çıkan bir ürünü de arkadaşlar sizlere hediye edeceğim. İlk videomda da olduğu gibi, ilk sürpriz kutuda da olduğu gibi çekiliş sonucunda bir arkadaşımıza hediye edeceğim. Kargo bedelini vesaire ben karşılayacağım. Bu videonun altında zaten çekiliş şartlarını da bulunduracağım arkadaşlar. Yani bu videoya başlamadan önce bu videoyu sonuna kadar izlemeyi ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum ve başlıyorum. Biliyorsunuz ki bu süreçten dolayı arkadaşlar, yani koronavirüsünden dolayı evlerimizden çıkamıyoruz. O yüzden internet alışverişlerimiz de çoğaldı. Fakat kargolar geldiğinde yani bunları bir dezenfekte etmemiz gerekiyor. Bundan dolayı da ürünleri gördüm. Bu yüzden bu videoyu biraz daha kısa tutacağım sizler için. Hem izlemeniz açısından hem de evinizde sıkılmayın. Videolarımı izleyin. Ve çekiliş sonucunda da bir ürünü sizlere hediye edebileyim diye. O zaman başlıyorum arkadaşlar çok uzatmadan. Arkadaşlar şöyle Garnier'in nem bombası kağıt yüz maskesi çıktı içinden. Buna çok sevindim gerçekten. Çünkü bu süreçte söyleyeyim çok maske yapıyorum, yani alıyorum. Nem bombası yorgunluk karşıtı kağıt yüz maskesi yorgun ciltler için lavanta yağı artı hyaluronik asit bulunuyormuş. 15 dakika bulundurup ondan sonra yüzümüzden çıkaracakmışız. Zaten internet sitesinden de baktım arkadaşlar, Watsons'ın kağıt, yani Garnier'in kağıt yüz maskeleri tükenmişti galiba 3 al 2 öde kampanyası olduğu için. Yani böyle fiyatı bunun 15 lira. Böyle bulunsun bu ilk ürünümüz. Bu arada öncelikle bu kartı da okumak istiyorum sizlere. Değerli müşterimiz, alışverişiniz için teşekkür ederiz. Tüm dünyayı etkisi altında olan Covid-19 salgını nedeniyle bu dönemde en büyük ihtiyacımız evde kalmak. Sen yeter ki evde kal vesaire vesaire. Bayağı uzun Watsons bir yazı yazmış ve 100 TL'lik bir alışverişte 10 TL indirim kuponu vermiş arkadaşlar. İndirim kodu vermiş bana. Kullanacağım. Diğer sürpriz kutuda ve artı alacağım şeylerle kullanırım. Bir de Johnson's'ın bebek şampuanı çıkmış arkadaşlar. Ben genelde bebek şampuanını yüzümü yıkamak için kullanıyorum. Dalin kullanıyordum ama buna da hayır demem. Beğendim. Ve büyük ihtimal makyaj fırçalarımı temizlemek için de kullanırım diye düşünüyorum. Bunun da fiyatı galiba baktım 15 lira. Böyle 30 lira yaptı bile arkadaşlar. Palmolive'in böyle Spa Terapi adlı bir duş jeli çıkmış arkadaşlar. Detox diyor. Shower gel, banyo ve duş jeli işte. Derin temizlik etkisi. Kil ve aloe vera özüyle. Ben kili çok severim arkadaşlar. Ciltteki bütün yağı arındırıyor zaten, biliyorsunuzdur. Deneyeceğim. Daha önce denememiştim. Palmolive'in bu duş jelini denememiştim. Ne yalan söyleyeyim. Bunun da fiyatına baktım arkadaşlar. Bu da böyle 20 lira. Bu şekilde 50 lira oldu bile 3 ürünle.
Şöyle yine küçük bir şampuanımız çıkmış arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim, bunu daha önce ne gördüm, ne aldım, ne kullandım. Ama bu şampuanın arkadaşlar fiyatı 80 lira. İndirimsiz haliyle söylüyorum sizlere. Bu şampuanın indirimsiz hali 80 lira. %50 olduğunda da yani 40 lira gibi bir şey olacak. Boyalı saçlar için arkadaşlar renk koruyucuymuş. İşte lavanta özlü, lavanta yağı ve papatya içeren bu özel formül boyanmış saçlarınızın rengini korurken her bir saç telinizin ışığını yansıtarak parlamasını sağlar. İşte saçlarınızı güneş ışınlarından korur. Sonuçlar saç tipine göre değişir vesaire vesaire. Arkadaşlar benim saçlarım boyalı değil. Normalde boyalı kullanmıyorum. İşte boya da yapmadığım için büyük ihtimal ben size bu şampuanı arkadaşlar hediye edeceğim. Bu 80 TL'lik renk koruyucu, yani boyalı saç kullanan arkadaşlarımız varsa onlar için iyi olacaktır. Belki devamlı kullanan arkadaşlarımız da izleyecektir bu videoyu. Ben bu ürünü arkadaşlar, bu kutudaki bu ürünü sizlere hediye edeceğim. İlk kutumdan çıkan yüz yıkama jelini hediye etmiştim. Şimdi de bunu hediye edeceğim sizlere. Çekiliş şartlarını dediğim gibi videonun altına yazacağım. Bu da arkadaşlar Diadermi'nin günlük bakım kremi diyor. Karma ve yağlı ciltler için. Benim arkadaşlar yağlı bir cildim olduğu için o yüzden büyük ihtimal ben bu nemlendiriciyi kullanacağım ve ilk kez kullanacağım. Daha önce kullanmadım, hani yalan olmasın. Nemlendirir ve parlamayı giderir diyor. %0 mineral yağ diyor. Vesaire vesaire Diadermi'nin. Arkadaşlar ilk kutumdan da Diadermi'nin öyle izlemişsinizdir zaten. Hani izlemeyenleriniz için söylüyorum. Böyle parlaklık veren böyle bir nemlendiricisi çıktı arkadaşlar. Ve asla sivilcelenme yapmadı bende. Ben galiba Diadermi'nin markasına acayip bir şans vereceğim ve ürünlerini almaya devam edeceğim gibi. Yani böyle sürpriz kutudan çıktıkça da çok mutlu oluyorum. Ne yalan söyleyeyim. Şimdi bir açalım sizlerle. Bir dakika. Şöyle arkadaşlar günlük işte bir krem. Şu şekilde kullanılıyor. Koklayalım bakalım. Ay çok güzel, çok ferah kokuyor ve sanki böyle çilekli gibi kokuyor. Böyle içi de pembe bir şekilde, beyaz değil yani şu an kameradan beyaz gibi gözükse de hafif böyle soft, böyle toz pembe gibi. Bu da güzel bir ürün. Bir de şöyle bir tester vermişler arkadaşlar. Yine bir tester ürünümüz var. Elidor'un serum bakım kremi diyor. Anında onarıcı bakım, keratin artı badem yağı bulunduruyormuş. Bunu da öyle günlük bir saçıma hani banyodan çıktığımda uygularım diye düşünüyorum. Bu şekilde.
Ve banyo lifi çıkmış arkadaşlar. Bu benim ikinci sürpriz kutu alışım Watsons'tan. Biraz şaşırdım, ne yalan söyleyeyim, ama büyük ihtimal eve bir misafirim falan geldiğinde, yatılı misafirim geldiğinde ona özel olur, hani o kullanır yani. Sonrasında da onun olur diye düşünüyorum. Çünkü ben bu şekil lif kullanmıyorum. Evet ve son ürünümüz arkadaşlar, görüyorsunuz kutunun içi boşaldı ve ilk kutuda böyle kese kağıdı tarzında bir şeyle kapatmışlardı. Bu sefer şöyle jelatin mi desem artık ben buna, bir şey var ve ben bunu büyük ihtimal atmayacağım arkadaşlar. Bununla kesip kesip size göndereceğim ürünleri paketleyerek gönderebilirim diye düşündüm. Ve son olarak arkadaşlar şöyle bir highlighter var. Ben bu kutuyu çok beğendim arkadaşlar bu arada. Videoya başlamadan önce fiyatlarını hesapladım. Yani böyle indirimli indirimsiz halleriyle bir böyle karışık hesapladım. Böyle bile 250 lirayı falan buldu arkadaşlar. Yani 60 liralık bir kutu, yani 60 lira ödüyorum ama 250 lira aslında içindeki ürünler. Bence çok çok iyi. Son olarak şu yıldız şeklindeki highlighter arkadaşlar. Revelation'ın highlighter'ı. Bakalım. Ama maalesef görüyorsunuz aşırı bir şekilde sarı arkadaşlar. Aşırı bir sarılık hissi var. Şu şekil bileğime swatchlayacağım. Bayağı bakayım yapayım ki hani görün sizler de. Görüyorsunuz arkadaşlar bayağı bronz, böyle bayağı sarı. O yüzden aslında tam sarı da değil, böyle tam böyle bir far gibi bu ya. O yüzden ben büyük ihtimal arkadaşlar bu highlighter'ı böyle hani far olarak kullanacağım büyük ihtimal. Çünkü farları da çok seviyorum. Pigment yapısı gayet hoş. Yani şöyle yaydığımda falan bayağı rengini koruyor gibi duruyor şu anlık. Bakalım arkadaşlar, büyük ihtimal bakın görüyorsunuz kutusu da çok hoş. Ben bunu far olarak kullanacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Böylelikle 6 ürün çıkıyor arkadaşlar. Ama ilk kutumdan 7 tane ürün çıkmıştı. Çünkü o Henkel sürpriz kutusuydu. Yani kişisel bakım sürpriz kutusuydu. Bir de Unilever sürpriz kutusu var arkadaşlar. Şu anda o kutuların içi bir şekilde, yani görselde açık bir şekilde watsons.com.tr'de bulunuyor. İsterseniz alabilirsiniz. Benim diğer videomu da izlerseniz alabilirsiniz. Ama yani bu highlighter'a vesaire çok sevindim. O sürpriz kutunun içinde 7 tane ürün vardı. Bu sürpriz kutunun içinde, yani aylık sürpriz kutu gibi düşünün bunu. 6 tane ürün çıktı. Bir tane de hep bu şekilde bir tester yolluyorlar. İlkinde de Diadermi'nin böyle günlük yani kremi, gündüz kremi çıkmıştı tester olarak.
Böyle arkadaşlar, bu şekilde ben deneyeceğim ve her sürpriz kutumda arkadaşlar, bu sürpriz kutuların devamı gelecek. Buggy Box sürpriz kutusunda denemeyi düşünüyorum sizler için ve her sürpriz kutumda dediğim gibi sizlere de bir ürün hediye etmek istiyorum. Ve bu videoda arkadaşlar size hediye edeceğim sürpriz ürün bu. Bu şampuan. Dediğim gibi lavanta özlü şampuan, boyalı saçlar için kullanılıyor. Her saç tipine göre işte etkisi değişiyor arkadaşlar. Çekiliş şartlarını videonun altına yazacağım. YouTube kanalıma abone olmayı ve bu videoyu likelamayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Kendinize çokça iyi bakın arkadaşlar bu süreçte. Evinizden çıkmayın. İnşallah yaza doğru bu süreci atlatırız ve daha çok video atarım sizlere. Daha çok gezi videoları atarım. Daha kendimi geliştiririm diye düşünüyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.